Arsa Rehberi ailesi, sizlere bir güzel bir de kötü haberim var. Bizi dinleyenler kazandı, bizi dinlemeyen arkadaşlar geçmiş olsun. Bu Tiny House köyleriyle alakalı ben daha önce bir video çektim ama hem ajansım hem ofisteki arkadaşlar paylaşmayalım, dilimiz çok sivri falan dediler ama telefonda her arayana söyledim. Tarladan Tiny House köyü olmaz. 18 Ocak 2024 resmi gazetede Tiny House köylerinin yeni genelgesi yayınlandı arkadaşlar. Ne zaman kanunlaşıp piyasada uygulanmaya başlayacak ben bilmiyorum. Ama özet şöyle geçebilirim sizlere. Bir Tiny House köyünün resmi olabilmesi için ekolojik turizm ya da kamping alanında olması gerekiyor. Yani daha önce size satılan kooperatif hissesi olarak geçen yerlerde eğer tarla vasfındaysa hepinize bugün olmasa da yarın geçmiş olsun. Tarım elektriğiyle bağlanmış yerlerde problem yaşanılacaktır. Kanun diyor ki ekolojik turizm arazisi olması gerekiyor. Ekolojik turizm imarlı olması gerekiyor. Ya da kamping alanı olması gerekiyor. Minimum 5, maksimum 49 bağımsızdan oluşması gerekiyor. Her bir tiny house'a 250 metrekare etrafı çevrili bir alan ayrılması, ekolojik turizmde kalan bir tiny house köyünün kapısının önünde her bir bağımsız için bir adet otopark olması gerekliliği şartıyla beraber detaylı bir genelge yayınlandı. Şu an ben incelediğimde o zamanında kooperatiften hisse satanlar, işte Tiny House köyü kurduk burada yaşam alanı satıyoruz diyenler, hepiniz insanları mağdur ettiniz. Ama sırayla. Yani kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Umarım aldığınız yerlerden mutlusunuzdur veya sizi mağdur etmeden bu sorunları çözebilirler. Yeni alacağınız yerlerde de şu anki ekolojik turizm imarı olmayan, kamping alanı olmayan yerler, dağ başında aldığınız tarım arazisi olup da tarım elektriğiyle size elektrik verilen yerler hepinize geçmiş olsun. Tiny House alakalı maalesef olumsuzdu belki ama en azından kanunu öğrenmenizle alakalı ufak bir paylaşım yapmak istedim.